Benim en çok sevdiğim yemeklerden birini yapacağız. Bunun için patlıcanı hemen şöyle bir deliyorum. 2 tane patlıcan yeterli olacaktır. Bir veya iki kişi için. Hemen şurada közlensin. Bir domates. Bunlar yancıları. Bir tane de biber. Herhangi bir biber kullanabilirsiniz. Közlendiği anda burada ellere dikkat, sıcak. Domates. Domates, ay domates. <laughs> Bu bir tane de biber. Bu arada saat gece 3.30. Yine bir vampirin tariflerinden bildiriyorum. Bu köşede sırasını beklesin, soğusun. Çok basit ama sizi çok şaşırtacak. Hadi canım Koray, böyle sos mu olur, bu lezzetli olmaz ki diyeceğiniz inanılmaz pratik, lezzetinden parmağınızı yiyeceğiniz bir sos yapacağım. Bir yemek kaşığı domates salçası, mayonez. Yahu Koray, mayonez olur mu? Mayonez olur mu diyeceğiniz şöyle bir 2 yemek kaşığı mayonez ve ev yoğurdu. Herhangi bir yoğurt kullanabilirsiniz. Şöyle bir yemek kaşığı, hatta 1,5 yemek kaşığı olsun. Bunu mangalda yaptığınız zaman inanamayacaksınız. Ya Koray bu kadar lezzetli olamaz diyeceksiniz. Bitti mi? Bitmedi vatandaş. Şöyle 1-2 yemek kaşığı sıvı yağ, tuz. Esasında Türk mutfağının en kral patlıcan yemeklerinin kralını yapıyoruz. Ama bu mangalda da sizi şaşırtır. Hadi canım diyorsunuz değil mi şimdi içinizden? Mayonezli falan ne olabilir ki? Sadece deneyin. Salçanın hiçbir pütürü kalmadı. Hemen burada bu sırasını beklesin. Yine kesme perdesi kullanalım. Artık şunu eve alın. Sıkıntı yaşamazsınız. Kırmızı et bonfileyle yapılır ama biz tavukla yapacağız. Herkes yapabilsin diye. Tek kişiyim. Bir tane yeter ama. Hadi iki tane olsun. Şöyle daha sonra kemiği şöyle bir sıyıralım. Bunu kasapta da yaptırabilirsiniz ama şöyle kemiği sıyır. Bütün et kalsın. Hemen şöyle. Hemen şöyle. Şundan da artık tavuk suyu yaparsınız. Daha sonra şu derisini çıkartıyoruz. Derisini çıkarttıktan sonra sanki kuşbaşı etmiş gibi, yani şişe takılacak etmiş gibi parçalara bölüyorum. Nedir? Aynen böyle. Hemen içine. Devam. Kes. Bak şimdi. Görüyor musunuz? Tamamen kuşbaşı büyüklüğünde doğradım. Hemen şöyle. En ufak bir bulaşık yok. Rahatız. Bu tarifi mutlaka evde yapın. Bana dua edeceksiniz. Makul bir fiyata kral sofrası kurdum diyeceksiniz. Şimdi hemen şöyle.
Kullanacağım şişi ıslatıyorum. Tamam mı? Niye ıslatıyorum? Yanmasın diye. Ocağın ısısı en güçlü şekilde yanıyor. Ben döküm tava kullanacağım. Mangal tadı versin diye. İsteyen tabii mangalda yapabilir. Şimdi bakın. Şöyle bir geçiriyorum. Sonra yan tarafından geçiriyorum. Ve devam ediyorum. Ucundan geçiriyorum. Başından geçiriyorum. Böyle çıkma derdi imkansız. Boşluk bırakıyorum ki her tarafı nizami pişsin diye. Şu bir. Bir de şu da şöyle. <laughs> Hemen şöyle al. Çıkanı al. İsterseniz daha kolay kolay bunu ben ayıklamak istiyorum diyorsanız şöyle açarsanız. Aç şöyle. Harika. Kaşıkla şu çekirdekleri toparlayabildiğin kadar toparla. Hepsini toparlaman gerekmiyor. Aynen böyle. Daha sonra sıyır. İşte bu kadar. 2 dakika. İşte bu. Patlıcanı hemen çok iyi eziyoruz. Çok iyi. Sesi duyuyor musunuz? Burayı kebapçıya çevireceğiz demiştim. Evde müthiş bir alinazik yapıyorsunuz. Hem de ekonomik. Tabii ki bunu isterseniz kuşbaşı etle yapabilirsiniz. Kuzu etiyle muhteşem olur. Dana bonfileyle muhteşem olur. Şimdi bakın ezerek, görüyor musunuz? Ezerek. Bunu resmen püre haline getiriyorum ama makinede yapmıyorum. Bütün suyu içinde kalıyor. Şimdi hemen bunu kabın içine salla. Hop, düşeş. Ulan yine açta kaybettik, iyi mi? Hemen şöyle. 2 tane sarımsak. Ne? Sarımsak mı? Bir vampir sarımsak sever mi ki? Zararlı olmasın. Bir vampirin tariflerinden bildiriyoruz. Ama bize işlemiyor. Bir tık. Yarım yemek kaşığı zeytinyağı. Karıştır. İşte bu. Devam. Ev yoğurdu. Hop. Burada tabii süzme yoğurt çok daha lezzetli olur. 2 yemek kaşığı fazla çırpmadan. Gerçek bir alinazik yapıyoruz. Sadece etini kırmızı et kullanmıyoruz. Tuza ihtiyacı var. Karabibere ihtiyacı var. Nasıl gözüküyor? Şunun lezzetsiz olma şansı var mı sizce? Şimdi artık yavaş yavaş tabağımızı başlayabiliriz hazırlamaya.
İşte bu. Yap yatağını. Şimdi bak, yatağını yaptın mı? Bu sıcak. Döküm tava alırken mutlaka sapını tutabileceğiniz döküm tava alın. Boşuna para harcamayın. Tereyağı varsa çok daha lezzetli olur. Şu anda evde olmadığı için zeytinyağı kullanıyorum. Bir yemek kaşığı kırmızı toz biber. Yağ yakma, dikkat et. O ısınırken burayı kebapçıya çevireceğim demiştim, hatırlıyor musunuz? <laughs> Hemen ikincisi. İşte bu. Duyduğunuz sesi duymaya başladığımız anda ürün zaten sıcak. Gerçekten nizami alinazik yaptık. Yarışmaya katılsanız böyle yaparsanız birinci olursunuz. İlk başta hemen bunun yağından, daha sonra tavuklar. Dikkat, bir daha kes, dikkatli kes. Bir daha kes. Şu biberimiz. Biraz yeşillik, ne isterseniz. Evet, 5 yıldızlı bir restoranta gitseniz. <laughs> Size getirecekleri tabak bu. Michelangelo, Da Vinci, Ali Koç. Kalkın ulan ayağa. Ustanız geldi. İsteyen bunu kuzu şişten yapabilir. Dana bonfileden yapabilir. Çok daha lezzetli olur tabii ki. Ama bu da inanılmaz lezzetli olacak. Şunun bir tadına bakalım artık. Patlıcanından ve yağından bakmak istiyorum etten önce. Şöyle bir karıştırırsın. Daha sonra dolu bir çatal alırsın. Açarsın ağzını. Açın ağzınızı. Şunun bir tadına bakın. Bugüne kadar yaptığımız en lezzetli yemeklerden biri olabilir. Koray, tavuk pişti mi ki? Ya tavuğun pişmeme şansı yok. Bir bakalım. Şöyle göstereyim. Görüyor musunuz nasıl piştiğini? Hemen tavuk, domates, domates, biber. Hepsini şöyle bir alırsın. Bir de şöyle bir tadına bakın bakalım. Şunu deneyenler bana dua edecek. Bugüne kadar evde yaptığım en lezzetli yemek diyebilir. İnanılmaz lezzetli. İnanılmaz. İzleyip izleyip abone olmayan vicdansızlar. Sizi unuttum zannetmeyin. Hiçbir zaman unutmayacağım. Zeki Müren yanılmış olamaz. Elbet bir gün tanışacağız. Hepimize eline sağlık. Tekrardan herkese selamlar.